Dur da. Bu mandal var ya, buna basmadan tetiğe basmıyor.
Hı?
İndi bas indi. Bas tetiğe. Çalıştı mı?
Hı, yok.
Ha, niye çalışmadı? Bunu ileri yapmışım. Bunu ileri yapan da buraya elektrik gitmiyor. İndi bunu geri yap. Elinle.
Bir yaptım.
Ha, şimdi bas. Koy böyle çalışsın. Ele yap sobaya. Ele yap bunu.
Çekil oğlum.
Ele yap sobaya sıksın.
Hadi anar git. Beni de yalanla.
Aya bu gaz kırımına benzemez ya. Gazları sanki gaz kırır hep. Ne olur bir sabırlı ol. Ara ver.
Şimdi büyüklerden başladı. Hırdalar ne var? Hırdalar mende.
Önce yani bilmi, bilmirmiş gibi davranaydın. Bu nedir? Ha, profesyonel gibi davranırsan.
Oğlum zaten ben <laughs> profesyonelim, her zaman ben yapmıyorum bunu.
Üç yıldır makineler annem alır diyor. <laughs>
<laughs> Hele kaynanamı çağır he. Hele kaynanamı da çağır. Belki o da keser.
Ay Fatoş!
<laughs>
Gördün mü nasıl nazikçe uyguluyorum?
Evde boş kalan hanımlarınız varsa bu tip işler vererek çalıştırabilirsiniz. Evde boş yiyip yatmasındansa bu tip ufak tefek işler yapması daha hayırlıdır. Kaynanem geliyor. Ve Azil gel. Ola Azil de geldi. Serap dikkatli ol. Çok da yaklaştırma Azil'i. Zincir kırılabilir. Serap. Hele bir şey yap.
Ədə dədən deyir qot-qotu qoşsun, gəlsin, damın dalında ağaclar var, deyir onlar da gəl.
Tamam ay anne, hele gel sen de yap.
Ay Serap.
Mənim başım dincilləyər, mən kəsərəm.
Kesersen.
Yok hiçbir şey yapmıyoruz. Dingilletmiyor oğlum.
Ay Serap.
Ha.
Ya bir buradan ha şunu biraz doğra, gerisini Fatma ablaya verek. O iyi olan yerden de. Bunların uçlarından birkaç tane at.
Ne ağacı basmıyor.
Kızını görürsən ben var.
Ha, onu da kes, onu da oradan kes. Sonra Fatma ablaya gösterek. Tamam, tamam kesme. Ayo. Hay Serap. Aya bitirme, Fatma ablaya kalmırdı. Aha bu adam ne kes? Ya bunu bir kes.
Aynı bak buradan basacağım.
Serap.
Ha.
Tamam.
Bir dakika hele bak. Bunu bir yandan bir kes çıksın aradan.
Anne ne kaçıyor biraz.
Bir şey etmedi. Tamam.
Aynı, aynı bak hem
İndi dur.
Tamam.
hem buradan basacaksın hem buradan.
Tamam. Bak şöyle.
Tələsdi mi kelime?
Peki.
Dur. Kaynana kuvvetli tut. Hop. Hop. Hele az bekle. Acele eleme. Hele bak. Şimdi bunu bastırma. Kendi ağırlığı var ya. Kendi ağırlığı yetir.
He, ben, bas, ben bastırırım.
Ha sen bastırma.
Sadece
Serap dur. Bunu şimdi biraz geri koyacağız. Ee,
Anne gel sen bunu tut, ben ayarlayayım.
tamam.
Onun bir ismi var Aziz.
devamlı da şey yap ha. Elini o bir şeyden.
Ay gideyim. Sen de keseceksin mi?
Ha o emniyetti Fatma. Şimdi
Şimdi bas, şimdi bak elektrik yoktur.
Sen de keseceksin mi?
şimdi çalışmaz. Bak bunu kendine doğru çekende çalışar.
Tamam kaç ona.
Tamam.
Kızını görürsen de Malkoç kızı kimi.
Tabii ki. Deden deyir gəlsin o daldakı ağaçları da götürsün.
Bunları bitirek elece.
Sözgərin ağacını deyir toplasın götürsün deyir.
Dur ben de çekimi.
Yani çekirsen.
Yeter mi?
<laughs> Bu zor mara düşür.
Sanki ne yaptın ki sen?
Biraz daha çekek bura havaya kal.
Haydi, haydi. Ya Allah.
Ya hiçbir şey yapma ha. Hafta her işi ben sana yap. <laughs>
Aymet Han, aslında var ya bak bunu döndürecek. Hele biraz geri dur Fatma abla.
He, he,
Serap sen de bir geri dur, bunu bir dönder.
Abi acil o yana bir bak.
Dönder, yavaşça dönder.
Yoksa bayılmaz az.
Dönder, ne bekliyorsun?
Görmür hayvan.
Ha döndersene. Bak.
Telefonu tutmaktan başka ne işe yarıyorsan?
Wow.
Hele bu yan tarafı ben başlayayım.
Öyle yapacağım da ama bir dur sağlam değil. Dingilek şey.
Böcekler kavalı olar.
Aa, altına o ağacı koy ki
Hiç zannetmiyorum öyle bir sıra.
Bırak.
Ha o.
Ben oradan tutarım.
Ah tamam geç Fatoş. Orayı keseceğim bak.
Fatma bir satış.
Hele dur ya.
Ben buradan basacağım orayı keseceğim.
Aymet Han hiçbir şeyi düzgün yapmadın ki. Hepsi hele bak dingilef oynuyor.
Abi yok ahanda gedin de orayı kes. Bak.
Orayı bak.
He o çok ağırdı, onu nasıl kessin?
mən onu kəsənmə.
Gelsene ya. Anne hele gelsene ya.
Kesersen ha.
Ne var onun? Sadece o şeyi tutacaksın Ali.
Hele bak. Böyle kendini emin şekilde tut da ileriye bas. Ha.
Aynen.
Tamam tamam.
E uzakta tutuyor.
Ay Serap azil uzakta tut.
Uzakta tut. Bas bas.
Zincir kopar. Hadi ya Allah.
Hele bak.
Böyle böyle yap, böyle böyle yap.
Bak. Oluyor, oluyor. Yavaş yavaş oluyor. Süpersen kaynana, süpersen.
Biraz daha geriden.
Aa, hızını alabilmiyor anneme bak ya.
Biraz daha geriden.
Daha ne olsun? Süper yapır bu işi.
Ne güzel bir şey de bu.
Sen sen. Sen
Bravo, bravo.
Anne biraz ileriden tamam mı?
süpersin annem.
Ha, tamam.
Azil ne yapıyor bakalım? Azil. Azil sen de mi oynuyorsun? Azil yatıyor mu? Azil ne yapıyor?
Anneannesi yapıyor, anneannesi kesiyor. Bak bak annem öğrendi gördün mü? Bir öyle yapıp bir böyle yapıp Burhan.
Aslında en güzelini, en güzelini Fatma abla yapar. Bu işin şeyi oldu.
Doğan.
Hop.
Yok yok.
Kestikten sonra bıraktı anne hemen.
Bu anda dur şimdi. Az ile tutma.
Çok da güzel kesir. Bak tam ebat.
Anne ayağının altına kaldır.
Ama
Ay
Şimdi bırak şimdi.
bu bu
kaldırsana adamın ayağından ustam.
Ne dede? Ne diyorsun?
Kaldır ayağını.
bu biraz bu çok kalındı ya.
Ben çalışıyor.
Buradan kesin.
Nereden?
Birden başladı.
Buradan.
Dur da dur bir biraz şey yap.
Ora çok uzundu da sobaya sığmayacak.
Sobaya kırmayacaksınız mı?
Kırılmaz da onda da bir dur bir. Furkan sen hemen biraz bir bak ne?
Kırılmış işte biraz.
Lütfen.
Oğlum o kırılacak elece olur.
Anne.
Metan çekmeyeydi onu bir keseydi ondan sonra
Kesene kesin.
Lütfen diyor ya lütfen.
İstersen gel oradan başla da.
Niye?
Lütfen gidin.
Böyle durma, gel oradan başla.
He. Yorulduysa kesim anne.
aha,
Ayak altına da dikkat et, düşersin.
Yok abi. <laughs>
önce bak önce kendine yakın olanları yap. Çünkü o kırlar bir şeyler olur.
Oğlum
Kestikten sonra da basıp
Anne, anne,
koy hele bir buradan kes.
Sonra kaynanasız kalar.
anne, anne.
Ha.
Az dur az.
Ay anne buradan.
Onu buradan kesin ki ortadan çıksın.
Se Serap.
Aha. Dur ortadan çıksın Metehan keser onları.
Deyirəm buradan başlayayım.
Ay Metan. Onu kesme, onu kesme.
Yok yok yok. Anne o kesilmez.
Onun ucu yerde olanlar kesmek yok. O zaman sıkışır.
Tamam.
Biraz ileri.
Ey maşallah, anam babamdan oldum duydu.
Özür mü var onda?
Sen o yana git. Onu nasıl keseceksin?
Aha.
E, ikisini bir beraber, hayır hayır.
Hele bak dur.
Böyle böyle.
Bak şunu buradan kes. Bu şey olsun.
Tamam.
Aradan çıksın öbürünü. Tamam. Elə onda o, o hizadan da onu kes.
Bu kadar da anlayışlı değilsin. Daha iyi bilirim.
Bunu da keseyim.
O sıkıştı. Ora şart değil. Biraz bu yandan ile. Ha oradan. Onun Fatma abla uç kısmı var ya. Ucunu da çok kendine doğru çekip çıkartma yani. Hep bu dışarıda kalsın ucu.
Tamam.
Taktikler veririm da. Fatma abla şimdi duygularını öğrenelim. Nedir?
Valla çok güzel. Kesmesi.
Zorluğu var mı?
Yo. Ne var ki bunu kesmeye? Ne yok.
Bunda tek bakım ne gerektirir? Yağını koyacaksın. İki T yağlar.
Kaç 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 bunu da kes.
Aha oradan kes daha.
Öbürünü kes Fatma abla. O sana sıkıntı verebilir.
Tamam.
Metan biraz şey yap da.
Aha.
Ayağımı düştü hele bak.
Buna.
Kışlık yakacak ihtiyacımızı karşılamak için iki sene evvelinden Einhell yirmi kırk elektrikli testere almıştık. Neyse bir iki sene kullandık, bunun zinciri köreldi.
Böyle çoban doğruysan ha.
Şimdi internetten zincirini sipariş verdik. dört yüz T L'ye geldi zinciri. Bugün itibariyle hemen de başladık kesmeye. Herkes sıraya geçti.
E bassana. Heh.
O niye orayı kesmiyor anlamadım.
Önünde dal var da dala denk gel. Dal, dal çıxan yerler her zaman sert olar.
Peki.
Durdurma içinde de.
Ya yukarı aşağı yap Serap. Bir yukarı bir aşağı yap.
Böyle yap, böyle böyle.
Serap.
Yapıyorum da.
Bak biraz yukarı biraz aşağı, biraz yukarı biraz aşağı. O zaman o
Düz
Oğlum yapıyorum, görmüyor musun?
yolunu bulur.
Bak böyle
yap.
Ahmet Han o kötüyün birini mavi
böyle.
Yapmıyorsun anne.
otur.
Konuşma lan.
<laughs> Dur. Hani bak bir dur, bir altını temizleyek.
O nasıldı ki onu ne yapar?
Ay Metan, o bu kalın şeyleri biz kendimiz yaparız da.
Kötüyün birini mavi oturum hazırlığı
Ya anne siz koyun da.
Ay Metehan, kötüyü anneannene götür.
Da. Da. Da bu, bu, bu.
O, oturmazlık oturmalık.
Zaten hazırlığına otur.
Ne yapayım şimdi? Buradan başlayayım biraz bıngıllarını.
Allah bunlar dur. Ay ay hele bak ay.
Hayır.
Ya emniyet sıfır ya. Bunlar özlerini doğrayacaklar kardeş. Oho, belə giderse günde yirmi ton kesersiniz ha siz.
Ha dur.
He vallahi.
Bunlar işe vere yani.
Ne güzel bir şeydi.
<laughs>
Doğrudan bunun fabrikasını açak, siz çalışın buralarda. Günlüğünüzde kaç ton odun kestin, onda biri senin.
Dur indi bir dur dur dur.
Oturun ama bile değil.
Az tam havalansan, tam sen kralsın.
on ton odun kesene bir ton bedava. Serap yavaş yavaş, hızlı gitmem. Seri davranma, burası fabrika değil. İş yeri değil, zorlayan yok.
Para veren yok yani.
Sakin.
Ama bunu bitirirsek başka işe geçebilirsiniz.
Ay
Tamam mı?
Ne?
kızda, bu kızda.
Oho, hele bu başka işin peşindedir.
Sana
Ne ne yaparız?
Tabii ki öbür ağaç, öbür ağaç başka iş var da.
Kır.
Mesela sen burada bunları tutunca boş boş yiyip yatınca git başka odun getir doğruyum.